Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Clio bir aracın size sigorta panelini göstereceğim. Hemen şöyle torpidonun altına arkadaşlar. Burada hangi sigortanın ne işe yaradığı gösteriyor resimlerle beraber şöyle. Şu şekilde kapı sigorta, işte kapı kilitleri vesaire. Arka cam, ön cam buz çözücü, teyp, kaset çalar, farlar, sinyaller, lamba, fan, içerinin her şeyi çok güzel bir şekilde göstermiş arkadaşlar. Bu şekilde sigortaları mevcut. Yani herhangi bir şey olduğu zaman buradan rahatça sigortanızı kontrol edebilirsiniz resimlere bakarak. Ve şöyle kaleminiz varsa sigorta ölçmek kontrol kalemi şu şekilde işiniz daha da kolaylaşır. Ben bunu önceden almıştım. Şu üçüncü olan saatin, ee, kapıların, arka cam buz çözücü zaten. Hepsi belli. Hepsi belli. Adamlar gayet güzel bir şekilde resimlendirerek koymuşlar. Şuradaki boşluklarda yedek sigortaları koymak için yerler. beş tane. Roleleri mevcut şöyle. Sinyal, dört, dörtlü roleler, sinyal roleleri de burada yer alıyor. İki tane burada var. İki tane de şu yanda var. Şurada şöyle. Motor kısmına geçecek olursak kaputu açtınız. Kaputu açtığınız zaman şu şekilde şurada şöyle bir göz var arkadaşlar. Bu gözü arıyorsunuz. Izgara var işte.
Ee, şurada motor için ait sigorta kutumuz var. Bunda da içeride olduğu gibi hangi sigorta ne işe yarıyorsa burada resimlendirmişler şöyle. Hepsini buradan rahat bir şekilde görebilirsiniz. Şurada da mandal var. Bunu şuradan şöyle alıp buradan sigortaları bu mandalla çekebilirsiniz şöyle. Gayet güzel düşünülmüş bir sistem. Eğer şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Eğer ara-, aracınızda içeriye su alma problemi varsa en başta bakmanız gereken yer şu su giderler olacak. Şu kenarlardaki. Eğer bunlar tıkanırsa aracınız içeriye su alabilir. Her iki taraf için de söylüyorum. Hem diğer taraf hem de bu taraf için. Buraları temizlemeniz gerekiyor. Ben önceden temizlemiştim. Gördüğünüz gibi buralar tertemiz. Bir tane çamur bırakmadım. Burayı temizlemeniz için şunu sökmeniz lazım arkadaşlar. Onu sökmeniz için de onu da göstereyim. Şurada şurada bir tane vidası var. Bir burada. Ee, ama önce bu kutuyu sökmeniz lazım. Sigorta kutusunu. Onda bir şurada tutan vidası var. Şurada ve şurada. Bunu alınca bunu rahat bir şekilde sökebilirsiniz arkadaşlar. Bunu sökerken de şu soketlerini almayı unutmayın. Eğer almazsanız olur ama alırsanız daha iyi çıkarırsınız yerinden. Rahat rahat temizleyebilirsiniz. Kapağımızı kapatalım şöyle. Evet, şu an yerine oturdu. Sonrasında şu ızgaramızı da takıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize saygılar. Hayırlı günler dilerim.